Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz bugün? Bugün arkadaşlar dur şunu. Heh. Bugün arkadaşlar e, Brawl Stars oynuyoruz, kutu açılımı yapacağız. Dur şunu alayım. Gördüğünüz gibi bakın. Gördüğünüz gibi burada bakın yeni gelmiş işte hiper da var. Vallahi iki hesabını alacağım akşam, buna bakın. Melek hediyesi, şeytan hediyesi, sushi, e, iki tane mega kutu arkadaşlar bakın. Mega kutular gelmiş. Bunları açacağız inşallah içine güzel şey çıkar. İki hesabımla alacağım bunları. Bu bir hesap şu an ana hesabındayım diye yan hesap. Şimdi açalım ilk önce bir rastgele. Hadi. Sen hiçbir şey çıkmayacak. Çünkü şimdi şuna gidelim. Bundan da bir şey çıkmadı değil mi? Şundan, bundan çıkar mı? Yok abi çıkmadı. Tabii ki. Yok bundan da bir şey. Abi hep bir şey çıkmıyor ki, neyse. Hadi bak hadi. Bundan bir şey çıkmaz. Hayır bundan bir şey çıkmıyor zaten. Bu bundan bir şey çıkmıyor zaten. Bundan eminim şimdi. Hadi bakalım Mega hadi bak. Hadi bak inşallah bak. Bak inşallah hadi. dokuz. Ana lan oğlum niye bir şey vermedin? Yani bir şey vermiyor. on yazdı, bundan da vermez. Bak bundan da vermeyecek. Aa ver. Lan! Ya. Oo bir tane daha gidiyor. Oo iki iyi iyi. Oğlum tabi bu da Kenji açacak neyse de. İki tane kostümü iyi bak. Sonucunda lan. Bu ne? Baktı mı? Bak abi. Bak kesin bak bu tıklamayacağım o yüzden buna. Ee, evet şimdi de e, Ege diye yan hesabıma gelmiş. Şimdi bu ne? Ha burada şey var. Şey tamam. Ha, bu kutuyu da açalım iyi. Hani bundan bir şey veriyor kesin. Evet. Bundan veriyor. Ve Rico veriyor.
Bana ne amına koyayım?
Yani çok da sevdiğim klasik, klasik kostüm işte yani çok da böyle Burada ne var? Alalım bunları. Şimdi evet e, geldik. Şimdi buradan açalım. İki hesaptan aç. Şimdi bu sefer sushi açacağım böyle taktik. Aha lan dokuz yazdı. Bak bundan bir şey ver.
Time to take out the rubbish.
Vermiyor. Lan eş ver. Lan eş bende yok ki ya. Evet, evet, evet. E, eş aslında eş bende var ama bu hesapta yok o yüzden. Şunu açayım. Bundan bir şey vermez. E bundan vermiyor zaten. Bundan bir şey vermiyor. Şundan açalım.
Evet. Uzun süre bekledim, bunu mu verdin? Allah belanı. Allah senin bin belanı versin demiyorum şimdi. Allah senin bin belanı. Kayıt gitti arkadaşlar. Hemen de bana ya hem hem bana iş çıkarıyor ya vallahi. Bir şey vermez yok. Vermedi. Abi bundan da ver, ver hadi. En kötü ihtimali veriyor ya. Çıkmıyor tabii ki de. Neyse e, böyle bir şey de neyse evet arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi bu hesaptan bir şey çıkartamadık galiba. Rico'nun bir tane kostümü vardı, evet onu çıkardık. Yani evet bir tane. E, ama diğer hesap bir dakika. E, bu hesapta iki tane kostüm çıkardık arkadaşlar. E, onu söyleyeyim ya. <laughs> Ne konuşalım. E, bu hesapta iki tane kostüm çıkardık en azından. Neyse arkadaşlar videom bu kadar olsun. İnşallah seversiniz. Arkadaşlar e, daha fazlası için e, like etmeyi unutmayın, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. E, arkadaşlar e, yirmi abone olan az kaldı. E, sonraki hedefimiz otuz abone. Hoşçakalın. Bay bay.